I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade.
Evet, öncelikle hepinize merhaba. Uzun zamandır Apple ürünüyle karşınıza çıkmıyordum. Onun verdiği heyecanla bir an önce videoya başlamak istiyorum. Ama hatırlatmam gereken bir iki şey var. Ürünümüz masamda da gördüğünüz üzere beşinci nesil ipad Air modeli ve yanında da gördüğünüz üzere ikinci nesil bir AirPods'umuz mevcut. Şimdi diyeceksin ki AirPods ne alaka? İşte bunu anlatacağım. Genelde baktığım zaman inceleme videolarında Apple'ın eğitim indirimlerinden bahsetmiyorlar. Ben öncelikle onu anlatarak başlamak istiyorum ki aslında bu videonun en temel noktalarından bir tanesi de bu Apple öğrenci indirimleri. Bu öğrenci indirimleri nelerdir? Onlardan bahsedeyim. Eğer bir Apple almak istiyorsanız ve öğrenciyseniz, öğretmenseniz ki bu ürünler eğitiminize yardımcı olabilecek tarzda bir ürünse, mesela bilgisayar, işte tablet gibi ürünlerse Apple bu konuda öğrenci kardeşlerimize, öğrenci arkadaşlarımıza ya da öğretmen arkadaşlarımıza güzel bir indirim sunuyor. Bu indirim nasıl bir indirim? Bu indirim bu cihaza yaklaşık bin lira uygulanıyor. İndirimli fiyatı şu anda arkada ekranda da gördüğünüz üzere on bir bin sekiz yüz otuz sekiz T L'ye bu ürün düşüyor. Normalde bin liralık indirim sağlıyor size. Tabii ki öğretmen ya da öğrenciyseniz bunu da hatırlatmakta fayda var. Ve şöyle de bir güzellik yapmışlar. Şu anda Apple'ın yeni kampanyası bu. Eğer bir ipad alacaksanız bir de ikinci kampanyamız var. O kampanyada bu ürünü aldığımız zaman ikinci nesil AirPods'u bize ücretsiz veriyor. Ya da sen AirPods ikinci nesil değil üçüncü nesil istiyorsan farkını vererek üçüncü nesil alabiliyorsun. Ya da farkını vererek Pro'sunu da alabiliyorsun. Önce bunu hatırlatayım. İnceleme videomuzda bu yer almayacak. Bunu o yüzden şöyle kenara bırakmak istiyorum. Başrol oyuncumuz da masamıza tek kaldığına göre ürünün gerçekten artılarını, eksilerini, ipad Air mi alınmalı, mini mi alınmalı, Pro mu alınmalı, normal mi alınmalı? Bunların hepsini konuşacağız. Değişen özellikleri nelerdir? Dördüncü nesile göre ne artıları gelmiş? Hangi özellikleri aynı kalmış? Bunları anlatacağım. Detaylı bir video olacak. İncine cincine kadar anlatmaya çalışacağım. Muhtemelen videomuz uzun sürecek. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Çünkü kısa sürede böylesine bir cihazı sizlerle tanıtmak birazcık cihaza haksızlık olurdu. O yüzden lafı daha fazla uzatmadan bir an önce zaman kaybetmeden ürünü kutusundan çıkaralım. Ve karşınızda ipad Air. Çok şık bir kutu karşılıyor bizi. Bakalım bu şıklık kutu içerisinde de devam edecek mi? Şu baktığınız zaman klasik bir ipad kutusu. Ürünü buradan böyle çıkarması birazcık zor. <laughs> Şöyle yaparsak, eh, parmak izlerimiz oldu. Cihazı şöyle koyalım yanına. Kitapçıklarımız klasik. Hiçbir değişiklik yok.
İçerisinden sticker'ımız da artık klasikleşmiş bir sticker'ımız da çıkıyor. yirmi wattlık hızlı şarj adaptörümüz. Type-C'den Type-C'ye bir şarj kablomuz var. Bu konuda da hiçbir değişiklik yok. Şöyle ürünümüzü kutusundan çıkardığımıza göre kutusunu şöyle kenara alalım. Ve ürünümüz karşınızda. Ürünümüzün rengi ipad Air beşe özel bu sene çıkan mavi renginde bir çok hoş bir renkte. Ve bir yenilik daha bu sene gelen, ki bunu ben hiçbir tanıtımda daha önce görmedim. Eskiden burada sadece iPad yazardı. Artık ipad Air, iPad Pro gibi ibareleri de Apple buraya en sonunda koymuş. Şöyle ben ürünümüzü bir açıp kurulumunu yapıp tekrardan sizlerin karşısına çıkmak istiyorum. O zaman ürünümüzün kurulumunu yaptıktan sonra görüşmek üzere.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
Evet, kurulumumuz da tamamlandığına göre şöyle baktığınız zaman klasik bir Apple arayüzü bizi karşılıyor. Gerçekten şık bir görüntüsü var ama hani diğerlerinden pek bir farkın olduğunu ilk etapta göremiyoruz. Şimdi dilerseniz masamıza geçelim. Artılarından, eksilerinden, neden bu cihaz alınır alınmaz, rakipleri kimlerdir gibi soruların cevaplarını hep birlikte konuşup tartışalım. O zaman gelin masamıza geçelim. Evet, gelelim canavarımıza. Niye canavar diyorum biliyor musunuz? Çünkü o da artık bir M bir çipli bir tablet. Bunu sadece daha öncesinde iPad Pro'da görmüştük. Evet, biliyorsunuz bu Apple'ın yeni çıkardığı M bir çip zaten ilk çıktığında bütün dünyada olay oldu. Hani bayağı bir şaşkınlıkla karşılandı. Gerçekten çok performanslı bir işlemci. Bu tablette normalde herkes A on dört ya da A on beş Bionic işlemciye sahip bir tablet gelecek diye beklerken Apple gene bir ters köşe yaptı ve bu ürüne de M bir işlemciyi yerleştirdi. Peki M bir, M bir, M bir diyoruz. Bu M bir işlemci nedir?
Ne işe yarar? Hani bunlardan birazcık bahsedeyim. Madem bu kadar büyük bir olay oldu bu işlemci. Şimdi zaten oyun performanslarından bahsetmiyorum. Hani oyun bunlar için çıtır çerez, iki tane üç tane aynı anda oyun oyunu aç. O şekilde kuvvetli bir işlemci. Oyun performanslarını bir kenara bırakırsam, eğer siz bir çizim yapıyorsanız, işte montaj yapıyorsanız, işte Photoshop'ta bir şeyler hazırlıyorsanız gibi aklınıza gelebilecek bütün aslında güç gerektiren işlemlerin hepsini bu cihazda hani çok rahat yapabilirsiniz. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Uzun bir videomuz olsun ve bu videomuz dört K altmış F P S kalitesinde bir video olsun. Çok rahat montajlayabiliyorsunuz. Hani ben yeri geldiği zaman arkamdaki bilgisayarda bu işlemi yaparken zorlanabiliyorum. Takılmalar, donmalar meydana gelebiliyor. Ama Apple'ın söylediğine göre bu üründe hiçbir şekilde takılmadır, donmadır hiçbir şey yok. Buna bir tane klavye alıyorsunuz, bir tane mouse alıyorsunuz. İşte gerekli kullandığınız programı yüklüyorsunuz ve işlemlerinizi hepsini takır takır yapıyorsunuz. Zaten şu şekilde açıklıyorlar. Telefonunuz iPhone on üç Pro Max işte cart curt olsun. Bu ürünün işlemcisi sizin kullandığınız işlemciye göre ya da dördüncü nesil iPad Air'a göre tamı tamına yüzde altmış daha hızlı olduğu iddia ediliyor. İşlemci konusunda durum böyleyken ekran konusunda çok fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü bir önceki nesliyle hemen hemen ekran konusundaki bütün detayları aynı. on nokta dokuz inçlik I P S L C D bir ekranımız var. Tabi buna Apple kendi deyimiyle Liquid Retina ismini koymuş bulunmakta. Sadece ekstradan güzelliği yansıma önleyici bir teknolojiden bahsediyorlar. İşte güneştir, ışıktır parlamaları bir tık daha azalttığı iddia ediliyor. bin altı yüz kırka iki bin üç yüz altmış piksel yoğunluğundaki bir L C D ekranımız ki bu da gene dördüncü nesil iPad Air'la aynı. Yani bu konuda hiçbir değişiklik olmamış. Sadece M birden bahsederken şunu söylemeyi unuttum. Ekran deyince aklıma geldi. M bir işlemcisi sayesinde grafik ünitesinde yüzde iki yüz yani iki katı bir iyileştirme yapıldığı söyleniliyor. İşlemci konusundan bahsetmişken Apple Air dört dört gigabayt RAM ile gelirken bu ürünümüz gene sekiz gigabayt RAM ile geliyor. Bu da zaten önemli bir artış olmuş bu ürün için. Tabi M bir çipi duyunca hepimizin aklına gelen şey acaba ekran tazeleme hızında bir değişiklik olur mu? Çünkü biliyorsunuz bu cihazı artık Pro'ya göre bayağı aradaki makası azaltmışlar. Pro ile aynı işlemciye sahip olduğu için acaba bunun da ekranında yenileme hızında Pro'ya bir yaklaşım olur mu diye düşündüm. Ben de ürünü ilk duyduğumda aynı şekilde aklıma bu gelmişti ama maalesef ekran yenileme hızımızda da bir artış olmamış. Gene altmış hertzlik bir ekran yenileme hızımız var. Pro'da biliyorsunuz bu rakam yüz yirmi idi. O yüzden ekran konusunda bütün baştan aşağı her şeyle dördüncü nesille ürünümüz birebir aynı. Kamera konusunda tabii ki bir iyileştirme var. Klasik iPhone. iPhone'un hiçbir modelinde rakamı değiştiği noktada kamerası zaten sabit kalmamıştır. Her zaman ne olursa olsun eğer atıyorum yediden yedi S bile çıkardığında kamerada her zaman bir iyileştirme yapılmıştır.
Bu üründe de tabii ki iyileştirme yapılmış. on iki megapiksellik ön ve arka kamerası mevcut. Bir önceki neslimizde ön kameramız yedi megapikseldi. Bu ürünümüzde on iki megapikseli çıkarmışlar. Ön kamerasına ciddi bir kalite artışı olmuş. Arka kamerada on iki megapiksellik bir kameramız bize dört K altmış F P S video çekmemizi sağlıyor. Yine sağlıyor. Daha önce de sağlıyordu. Yine sağlıyor. Ama tabii ki sensörlerin değişiminden dolayı kalite, görsel kalite birazcık daha arttığını düşünüyorum ben. Tabii ki ön kameramızda takip sistemli bir yazılım da mevcut. Bu gerçekten çok işe yarıyor. Gerçekten benim çok hoşuma giden bir özellik. Keşke telefonlarımızda da olsa. Bu ne işe yarıyor? Zaten görsellerde görüyorsunuzdur. İşte konferans yapıyorsunuz. İşte FaceTime'dan telefonla konuşuyorsunuz. WhatsApp'tan birisiyle konuşuyorsunuz. Koydunuz ve hani yürüyorsunuz ya da bir şey gösteriyorsunuz. Kamera sizi sanki kamerayı birisi döndürüyormuşçasına, gerçekten biri döndürüyormuşçasına sizi takip ediyor ve gerçekten güzel çalışıyor. Kaçırmıyor asla sizi. Bunun da tekrardan belirteyim. Ses çıkışında da çok bir değişiklik görmedim. Ses performansı gayet yeterli. Bir kapalı ortamdaysanız ne açıyorsanız odadaki herkesin çok net bir şekilde duyabileceği yükseklikte. Tabii ki hani ben parti veriyorum, bangır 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 müzik açayım diyorsanız bunun yanında bir tane de Bluetooth hoparlör satın almanızı tavsiye ederim. Şimdi farklılıklardan bahsettik. En temel farklılıklardan bir tanesi de renk konusunda. Bu ürünümüz gene beş farklı renkte geliyor. Sadece uzay grisi bir önceki versiyonuyla aynı. Onun haricindeki diğer dört rengi de değiştirmişler. Bu benim kullandığım cihazdaki mesela mavi. Daha önce de bir gök mavisi vardı ama tonları birbirinden çok alakasız. O birazcık daha böyle açıktı. Bu birazcık daha böyle yanar dönerli gibi. Gümüş grimiz gene ışık yıldızı denilen birbirine benzer iki farklı renk olmuş. Rose rengimiz vardı, onu pembeye çevirmişler. Yeşilimiz vardı, klasik çok beğenilen bir fıstık yeşili vardı. Onu mor rengine çevirmişler. Ve anlayacağınız üzere dört yeni farklı renkle Apple Air'ımız aramıza gelmiş bulunmakta. Ve son olarak aklıma gelen yeni özelliklerden bir tanesi, cihazımız artık beş G'yi destekliyor. Tabii ki ülkemizde beş G olmazsa da ileride bir gün olacak. iPad dokuz ya da ipad Air dördüncü nesil burada dört G'yi desteklerken bu ürünümüz beş G'yi destekledi. Ve biliyorsunuz Type-C girişli bu cihaz. dördüncü nesil Air da Type-C girişliydi. Ona göre bu cihazın veri aktarım hızını iki kat daha hızlı hale getirmişler. Yani tek anlayacağınız üzere teknik verileri kağıt üzerinde aynı olan yerleri ve farklılıkları bunlar. Şimdi dilerseniz gelin, bu ürün alınır mı, alınmaz mı? Sizinle bunu konuşmak istiyorum. Daha önce insanların ihtiyaçları aslında şu yöndeydi. İşte masaüstü bilgisayar, laptop ve tablet olarak birbirinden farklı üç çeşit tarzda elektronik eşya, yani bilgisayar ihtiyacınızı karşılayacak eşya vardı. Ve bunların hiçbiri hiçbirinin yerini tutamıyordu ki Apple bu konuda gözünü notebooklara dikene kadar. Şimdi elimizde bir, eğer ki Apple Pro'muz varsa ya da Apple Air beşimiz varsa artık laptop alma ihtiyacınız olmayabilir. Hatta eminim ki gidip böyle baktığınızda laptop ihtiyacı olan insanlar, atıyorum bir Teknosa'ya girdi. İşte laptoplara bakarken eğer doğru satış elemanına denk gelirse ve o satış elemanımız bu ürünü tavsiye ederse eminim ki kafası gerçekten çok karışacaktır ki laptop yerine bu cihazları alanda çok fazla olacaktır diye düşünüyorum. Sebebi şu: çok güzel bir klavye bağlayabiliyoruz ki bunu dışarıdan istediğiniz bir klavyeyi de bağlayabiliyorsunuz. Kalem ihtiyacınız tabii ki bunu katmıyorum çünkü laptop kullanan insanların kalem ihtiyacı genelde olmuyor. Yanında bir tane mouse'umuzu bağlıyoruz. Yani laptopta yapabildiğimiz bütün işleri bunda yapabiliyoruz. Tabii bazı oyunları oynayamayabilirsiniz. Çünkü iOS destekli, çünkü yazılım farkı olduğundan dolayı. Ama siz gündelik belli bazı işleriniz varsa ve kullandığınız programlar bu cihazın içerisinde mevcutsa, işte zaten Word, Excel gibi ofis programlarının hepsi var. Onun haricinde ekstrem bir uygulama kullanmıyorsanız laptop yerine bu ürün sizin için çok daha mantıklı olacaktır. Ki zaten fiyatları hemen hemen birbirinin aynı. Ergonomi olarak önde, kullanım alanı olarak önde, pratiklik olarak önde. Laptopa bakıyorum. Laptop hangi konuda önde? Belki fiziksel olarak sağlamlık konusunda önde. İşte kullanacağın uygulama çeşitliliği konusunda önde. Ama siz temel hatlarıyla bilgisayarı gündelik olarak çok yormadan işte internette dolaşayım, işte video izleyeyim, film izleyeyim, işte kompakt olsun yanımda taşıyayım gibi bir fikriniz olacaksa yani bence tablet almayı tekrardan bir düşünün. Daha önceki tabletler bizim işimizi belli oranda görüyordu. Ama baktığımız zaman bu cihazlara M bir işlemcinin de geldiğini düşünürsek artık laptopa pek bir ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Ki yakın zamanda ben montajlarımı yapmak için bir laptop almak istiyordum ama artık tercihim birazcık buna doğru kaydığından dolayı bu ürünü alıp incelemek istedim. Daha böyle bir montaj performansını yapamadım. En yakın zamanda umarım onu da yapıp sizlerle onun performansını da paylaşmak istiyorum. Şimdi size yalandan bir işte P U B G açayım, şey açayım, oynayayım, zaten takılma yapma ihtimali olmadığı için size bunlardan bahsetmedim bile. Oyun oynamak istiyorsanız ve oynayacağınız oyunlar mobil cihazlara uyumlu oyunlarsa zaten bütün oyunları canavar gibi çatır çatır çalıştırır. O konuda da hiçbir şüpheniz olmasın. Dediğimize göre artık ben videomu yavaş yavaş sonlandırmak istiyorum. Ha bu arada tekrardan hatırlatayım. Arada gargaraya gitmesin çünkü benim için değişik bir özellik olmuş. Daha önce de belirttim. Şimdi biliyorsunuz her zaman burada sadece Apple yazardı. Ne çeşidini kullanırsanız kullanın. Artık bunu burada yeni bir ibareyle Apple Air, işte Apple Pro, Apple Mini şeklinde yazmaları benim çok hoşuma gitti. Yıllardır anlam veremediğim bir şeydi. altı bin liralık tabletle işte on altı bin liralık tablet arasındaki yazı burada beni aslında rahatsız ediyordu. Bunu da tekrardan belirtmeleri çok hoş olmuş. Sonunda artık yapmışlar. Ha, bu arada son olarak şunu hatırlatacağım. Eğer böyle bir ürünü kullanıyorsanız biliyorsunuz Touch I D yok. Tuşumuzda bir parmak izimiz var ve parmak izini kurarken kesinlikle tek parmağınızda kurmayın.
Çünkü şöyle bir sıkıntısı oluyor. Şimdi ben bununla bunu açıyorum ama oyun oynuyorum ya da bir şey izliyorum. Kapandı ekranım. Bu parmağımla böyle basmam gerekiyor. Yani şöyle gösterirsem buradan açıp kapatıyorum. Böyleyken ama iki parmak yaparsanız bunu işte hem buna hem buna gayet rahat kullanımı oluyor. Bu arada hız olarak da gayet bir tabii ki Face I D değil ama bence gene de güzel bir hızla çalışıyor deyip videomu artık sonlandırmak istiyorum. Oh, Apple tanıtmayı özlemişim. Neyse, birazcık kafanızı şişirmiş olabilirim. İlk izlenimim bunlardı. Umarım işinize yarayan bilgiler verebilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür etmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok çok daha mutlu olduğumu belirtip teşekkür etmeye devam edebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve esen kalın.